Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir meseleyi ashabına anlatırken bazen örneklere başvururlar. Anne baba hakkından bahsedeceksiniz. Annenin babanın ne kadar önemli olduğunu, onları üzmemeniz gerektiğini, onların beddualarına muhatap olmamanız gerektiğini anlatacaksınız. Bununla alakalı şöyle bir hadis-i şerifin ashabıyla paylaşıyorlar. Diyorlar ki size ben henüz çocukken konuşanlardan bahsedeyim mi? Anlatıyor. Onlardan bir tanesi Cüreyc hadisi diye meşhur olan şu hadisenin kahramanıdır. Cüreyc adında İslam'dan önceki ümmetlere mensup bir din adamı var. Kendi ibadethanesinde dağ başında sürekli ibadet eder, secde eder, rükuda bulunur, Rabbine yalvarır. Bir gün bu Cüreyc'in annesi yavrusunu, evladını ziyarete gelir. Cüreyc Allah'ın huzurundadır, namaz kılıyordur. Annesi dışarıdan yavrum Cüreyc der. Cüreyc annesinin sesini duyar ama Rabbinin huzurundan ayrılmayı da ruhunu anlatamaz. Kendi kendine annem mi namaz mı der. Sonra namazda karar kılar, namaza devam eder. Anne çağırır çağırır, üzülür, geriye dönerken der ki Ya Rabbi, benim çağrımı duyup da bana karşılık vermeyen Cüreyce vucuhel mumisati, kötü kadınların, fahişe kadınların yüzünü göstermeden oğlum Cüreyc'in canını alma Allah'ım der. Oğluna beddua eder. Aradan zaman geçer. Cüreyc'in yanına kötü çobanlık yapan bir kadın gelir. Kadın Cüreyc'e kötülük teklif eder, zina teklif eder, imtina eder, mabedine döner, Rabbine kapanır, onun huzuruna yönelir, tadarruda bulunur. Ya Rabbi der, beni bu kötü tekliflerden koru der, koru Allah'ım der. Yusuf gibi ona yalvarır, ona iltica eder. Sonra bu kadın bir başka çobanla ilişkiye girer. O çobandan çocuğu dünyaya gelir. Derler ki bire kadın, sen evli değilsin. Peki evli değilsen bu kadının babası kimdir? Çocuğun babasının aziz birisi olması, çocuğun bu neseple anılabilmesi için der ki kadın, bunun babası işte Cüreyç'tir. İnsanlarda bir hayret var. Onların bildiği Cüreyc, mabedinde sürekli namaz kılan, oruç tutan, Allah'a ibadet eden has bir kuldur. Nasıl Cüreyc bunu yapabilir derler. Ellerine kazmalarını, küreklerini alır.
Cüreyc'in mabedine gelirler. Cüreyc yine namaz kılıyor. Kazmalarla o mabedi yıkmaya başlarlar. Cüreyc namazını tamamlayınca dışarıya çıkar. İnsanlar der, neden Allah'ın beytini, neden Cüreyc'in Rabbine yalvardığı bu mabedi yıkıyorsunuz? Peki derler, biz senin salih birisi bilir, sana gelir, sorularımızı sana, sana arz eder, senin cevaplarınla amel ederdik. Peki bu çocuk neyin nesi, bunun babası kim derler. Cüreyc abdest alır, namaz kılar, Ya Rab der, sen kainatın sahibisin, bu konuşmayan, henüz kundaktaki olan bu yavruyu konuştur Allah'ım der. Yanına gelir, elini yavrunun başına koyar, der ki, men ebuke, senin baban kim? Henüz kundaktaki o yavru dile gelir, ebi fulan der, benim babam falanca çoban. Herkeste bir pişmanlık var, Cüreyc'in ellerine kapanırlar. Derler ki şimdi, evet şimdi senin mabedini yıktığımız yerleri altından yapalım. Hayır der Cüreyc. Nasıl önceden topraktan taştan yaptınız, yine Cüreyc'in mabedini kırdığınız yerleri toptan, topraktan, taştan yapın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi şerifi neden arz ederler? Anneler var, babalar var. Onlar, onlar yavrularına teklifte bulunacaklar. Anne babalar belki sizin evinizde size misafir olacaklar. Çocuklarınız var, onlara nafaka getireceksiniz. Bazen daralacaksınız, imkanlarınız, evinizdeki odalarınız yetmeyecek. İçinizde ifadeler köpürecek, boğazın, boğazınıza kadar gelecek. Aman ha diyor sevgililer sevgilisi, sakın ha annelerinizin babalarınızın beddualarına muhatap olmayın. Eğer Cüreyc'in annesi kötü kadınları göster değil de kötü kadınları ona musallat et Allah'ım deseydi, o çocuk belki konuşmayacak. Bu iftira Cüreyc'in üzerinde sonuna kadar kalacaklardı. Anne baba hakkını, çocukların anne babaya saygılı olmasını bundan daha etkili bir öğretmen, bir üstad nasıl anlatabilir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir meseleyi ashabına anlatırken bazen örneklere başvururlar.
Anne baba hakkından bahsedeceksiniz. Annenin babanın ne kadar önemli olduğunu, onları üzmemeniz gerektiğini, onların beddualarına muhatap olmamanız gerektiğini anlatacaksınız. Bununla alakalı şöyle bir hadis-i şerifin ashabıyla paylaşıyorlar. Diyorlar ki size ben henüz çocukken konuşanlardan bahsedeyim mi? Anlatıyor. Onlardan bir tanesi Cüreyc hadisi diye meşhur olan şu hadisenin kahramanıdır. Cüreyc adında İslam'dan önceki ümmetlere mensup bir din adamı var. Kendi ibadethanesinde dağ başında sürekli ibadet eder, secde eder, rükuda bulunur, Rabbine yalvarır. Bir gün bu Cüreyc'in annesi yavrusunu, evladını ziyarete gelir. Cüreyc Allah'ın huzurundadır, namaz kılıyordur. Annesi dışarıdan yavrum Cüreyc der. Cüreyc annesinin sesini duyar ama Rabbinin huzurundan ayrılmayı da ruhunu anlatamaz. Kendi kendine annem mi namaz mı der. Sonra namazda karar kılar, namaza devam eder. Anne çağırır çağırır, üzülür, geriye dönerken der ki Ya Rabbi, benim çağrımı duyup da bana karşılık vermeyen Cüreyce vucuhel mumisati, kötü kadınların, fahişe kadınların yüzünü göstermeden oğlum Cüreyc'in canını alma Allah'ım der. Oğluna beddua eder. Aradan zaman geçer. Cüreyc'in yanına kötü çobanlık yapan bir kadın gelir. Kadın Cüreyc'e kötülük teklif eder, zina teklif eder, imtina eder, mabedine döner, Rabbine kapanır, onun huzuruna yönelir, tadarruda bulunur. Ya Rabbi der, beni bu kötü tekliflerden koru der, koru Allah'ım der. Yusuf gibi ona yalvarır, ona iltica eder. Sonra bu kadın bir başka çobanla ilişkiye girer. O çobandan çocuğu dünyaya gelir. Derler ki bire kadın, sen evli değilsin. Peki evli değilsen bu kadının babası kimdir? Çocuğun babasının aziz birisi olması, çocuğun bu neseple anılabilmesi için der ki kadın, bunun babası işte Cüreyc'tir. İnsanlarda bir hayret var. Onların bildiği Cüreyc, mabedinde sürekli namaz kılan, oruç tutan, Allah'a ibadet eden has bir kuldur. Nasıl Cüreyc bunu yapabilir derler. Ellerine kazmalarını, küreklerini alır. Cüreyc'in mabedine gelirler. Cüreyc yine namaz kılıyor. Kazmalarla o mabedi yıkmaya başlarlar.
Cüreyc namazını tamamlayınca dışarıya çıkar. İnsanlar der, neden Allah'ın beytini, neden Cüreyc'in Rabbine yalvardığı bu mabedi yıkıyorsunuz? Peki derler, biz senin salih birisi bilir, sana gelir, sorularımızı sana, sana arz eder, senin cevaplarınla amel ederdik. Peki bu çocuk neyin nesi, bunun babası kim derler. Cüreyc abdest alır, namaz kılar, Ya Rab der, sen kainatın sahibisin, bu konuşmayan, henüz kundaktaki olan bu yavruyu konuştur Allah'ım der. Yanına gelir, elini yavrunun başına koyar, der ki, men ebuke, senin baban kim? Henüz kundaktaki o yavru dile gelir, ebi fulan der, benim babam falanca çoban. Herkeste bir pişmanlık var, Cüreyc'in ellerine kapanırlar. Derler ki şimdi, evet şimdi senin mabedini yıktığımız yerleri altından yapalım. Hayır der Cüreyc. Nasıl önceden topraktan taştan yaptınız, yine Cüreyc'in mabedini kırdığınız yerleri toptan, topraktan, taştan yapın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi şerifi neden arz ederler? Anneler var, babalar var. Onlar, onlar yavrularına teklifte bulunacaklar. Anne babalar belki sizin evinizde size misafir olacaklar. Çocuklarınız var. Onlara